Arkası yarın.
Bir Kadın Uğruna ikinci Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Eser Frederic Dard. Uyarlayan Fahri Öztürk. Kayıt Montaj Engin Karagöz. İş aramak için Paris'in küçük bir kasabasına giden Blaise, tesadüfen cüzdanını bulduğu Germaine adında genç, güzel bir kadınla tanışır. Kadından hoşlanan Blaise, ona daha yakın olabilmek için de cenaze levazımatçılığı yapan yaşlı kocasının yanında çalışmaya başlar. Blaise, Germaine'e sevdalanmıştır.
Ah Germaine. Güzel Germaine, nereden çıktın karşıma? Senin yüzünden mezarcılığa bile başladım. Deliriyorum galiba. Kadının bana yüz verdiği yok. Ben kendi kendime gelin güvey oluyorum. Hayır hayır, bu böyle olmayacak. Kendimi toparlamalıyım. Yarın ilk trenle hemen Paris'e dönmeliyim. Bu da kim? E, girin.
Bay Blaise.
Bayan Castaigne. E, ne işiniz var burada?
Girebilir miyim?
E, tabii tabii, e, buyurun.
Bay Blaise, ben... Ben...
Bayan Castaigne, ne oldu? Niçin ağlıyorsunuz? E, e, Germaine, lütfen. E, affedersiniz, şaşkınlığımdan sizi ilk adınızla çağırdım.
Rica ederim, ilk adımla çağırabilirsiniz.
E, pekala, pekala Germaine. Cevap verin bakalım. Neden ağlıyorsunuz ha?
Çünkü...
Evet.
Kocam beni dövdü.
Ne, dövdü mü dediniz?
Evet.
E, inanamıyorum. E, kocanız sizi hep döver mi?
Evet, sık sık.
Ay canavar vay. Demek sizin gibi güzel bir kadını hiç acımadan dövüyor, öyle mi?
O güzellikten falan anlamaz.
İyi de dövmesinin bir sebebi olmalı. Herhalde durup dururken vurmuyor sana.
Aşağılık kompleksi var. Benden çok yaşlı olduğu için olmalı. Sürekli kıskanıyor ve bir şeyler bahane edip dövüyor işte.
E, peki siz de ne diye evlendiniz bu adamla? E, baksanıza yapmadığını bırakmıyormuş sizi.
İşin iç yüzünü bilmiyorsunuz. Bir genç kız böyle bir pimponla niçin evlenir?
Doğrusu sözlerinizden bir şey anlamadım. Lütfen daha açık konuşur musunuz?
Bundan beş sene önce yaşıtım olan bir delikanlıyı sevdim. O da beni sevdi. Evlenecektik ki...
Evlenmediniz mi?
Maalesef. Ailesi evlenmemize karşı çıktı. Sevdiğim genci benden uzaklaştırmak için ta İsviçre'ye gönderdiler.
Romanlardaki gibi ha?
İşte tam o sırada Ashley Caston'la, yani kocamla tanıştım. İçinde bulunduğum kötü durumu haber alır almaz hemen faaliyete geçti ve beni annemden istedi.
Anneniz de verdi tabii.
Ne yapsın zavallı? Fakir ve dul bir kadındı. Ashley ısrar üzerine ısrar etti. Böyle bir fırsatı kaçırmamam hakkında beni iknaya çalıştı. Benim durumumda biriyle kimsenin evlenmek istemeyeceğini söyledi. Sonunda da muvaffak oldu.
Sonra?
Sonrası tek kelimeyle berbat. Senin anlayacağın Kasten'in bir nevi esiri haline geldim. Canı istediği zaman beni dövmekten çekinmiyordu.
E, madem öyle bırakıp gitseydin bu kaba adamı. Eh, anladım. Canınızın istediği gibi hareket edebiliyordunuz. İyi bir geliriniz vardı. Bu yüzden de...
Siz de kötüsünüz. Sizin de diğerlerinden hiçbir farkınız yok.
Hayır, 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 hayır. Ben kötü değilim. Sadece gerçekleri söylüyorum. Siz kocanıza ihanet ediyorsunuz.
Bu, bunu da nereden çıkarttınız?
Cüzdanınızda gördüğüm resimden.
Re, resim mi?
Sonra postanenin telefon kabininde yaptığınız konuşmayı da unutmuş değilim. Sizi ilk orada görmüştüm biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Kafamı çalıştırıp da resmi cüzdanınızdan almasaydım, kocanız olacak cenazeci sizi yalnız dövmekle yetinmez, öldürebilirdi de. Öyle değil mi?
Evet, çok zeki biri olduğunuzu kabul etmeliyim. Aynı zamanda da hassas bir insansınız Bay Blaze.
İltifat etmeyi bırakın da soruma cevap verin. Sizin bir aşığınız var, değil mi?
Bu kadar nasıl kesin konuşabilirsiniz?
Çünkü bir kadın evinde telefon varken gidip de postanenin telefonunu kullanmaz. Belli ki konuşmalarının kocası tarafından duyulmasını istemiyordur. Doğru değil mi?
Peki, tamam.
Ha, demek yanılmamışım. Ama bu beni ilgilendirmez tabii. Sonuçta herkesin hayatı kendine.
Böyle düşündüğünüz için teşekkür ederim Bay Blaze.
Söyleyin bakalım, kimdir bu mesut adam?
İlk sevdiğim adam. Ondan kopamadım.
Pes doğrusu, bu hiç aklıma gelmemişti. İkinizin karakteri de aynıymış meğer.
Ne demek istiyorsunuz?
Öyle bir erkek ki sizi terk ediyor. Yaşlı ve çirkin bir mezarcıyla evlenmenize ses çıkarmıyor. Tabutlar arasında yaşamanıza göz yumuyor. Ama siz her şeye rağmen yine de onun metresliğini yapıyorsunuz. Böylesini de hiç görmedim.
Susun, susun rica ederim. Ön yargıyla hareket etmeyin. Siz anlayamazsınız.
Ha, keşke anlayabilsem, çok memnun olurdum.
Sevdiğim erkek hasta bir insandır. Arada bir sara krizleri geçiriyor.
Ah, demek siz bir Saralı'nın metresisiniz, öyle mi?
Saralı olması onun suçu mu? Niye şaşırdınız o kadar?
Şaşmamın sebebi başka. Kendinizi hasta bir erkeğe vakfetmişsiniz. Ama yazık değil mi size?
İnsan sevdikçe hiçbir şey düşünmüyor Bay Blaze. Maurice benim ilk erkeğimdi. Ailesinin zoruyla gönderildiği İsviçre'den ancak babası ölünce geri döndü. Onu yeniden göreli birkaç ay oluyor. Her şey yeniden başladı.
E madem öyle, kocanızdan boşanıp neden onunla evlenmeyi düşünmüyorsunuz?
Düşündüm, düşündüm düşünmesine ama yapamadım.
Niçin?
Çünkü Maurice'in mali durumu hiç de iyi değil. Bir çatı katında oturuyor. Yaşayabilmek için fotoğrafçılık yapıyor. Ama çok az kazanıyor. Bu yüzden ona ben... ben arada sırada yardım ediyorum.
Ah, hayat hikayeniz oldukça ilginç. Peki bundan sonraki hayatınızı nasıl yaşayacaksınız?
Bilmiyorum. Kocam beni dövünce artık bu hayata dayanamayacağımı kendisine söyleyip onu korkutmak için evden dışarı fırladım.
Ee, geceyi nerede geçirmeyi düşünüyorsunuz?
Hiçbir yerde. Buradan çıkıp yine evime döneceğim. Başka nereye gidebilirim ki? İlk defa ona böyle davrandım.
İlk defa mı? Peki nasıl oldu da cesaret edebildiniz buna?
Sizin yüzünüzden. Bana öyle geliyor ki siz, siz benim dostumsunuz.
Yanlış düşünmemişsiniz. Gerçekten de dostunuzum.
Teşekkür ederim. O halde sizden bir ricada bulunabilir miyim?
Tabii. Söyleyin bakalım ne istiyorsunuz?
Şey, yarın Pont de l'Art'ın pazarı var da...
Pontdelar'ın mı? E, neredeymiş bu?
Buraya yakın bir nahiye merkezinde.
Aa, anladım. Sonra?
Perşembe günleri otobüse atlar oraya gider. Bir haftalık sebze ve meyve ihtiyacımızı oradan temin ederim. Ayrıca Maurice Pont de l'Art'da oturuyor.
Aha, anlaşıldı. Demek kocanı sebze meyve alma bahanesiyle kandırıp her perşembe dalgana gidiyorsun, öyle mi?
Yerin dibine batsın. Durmadan beni aşağılamayı bırakır mısın lütfen?
Tamam tamam, hemen alevlenme. Ben sadece basit bir tespitte bulunmak istemiştim.
Sizinle anlaşamayacağım galiba. Hoşça kalın.
Aa, bir dakika Germaine. Gitmeyin lütfen.
Niçin?
O kadar alıngan olmayın canım. Bir erkeğin dostluğuna ihtiyacınız oldu mu o kimsenin düşüncelerine saygı göstermek gerekir. Hadi surat asmayı bırakın da söyleyin. Benden ne yapmamı istiyorsunuz?
Ashley bir şeyler anlamış olacak ki oraya gitmemi istemedi. Ben ısrar edince de küplere bindi. Sonra da beni dövmeye başladı. İyi biliyorum, yarın oraya gitmeme mani olacak.
Ee, Şimdi anlıyorum. Siz benim oraya gitmemi ve meseleyi dalganıza izah etmemi istiyorsunuz.
Evet, iyi tahmin ettiniz. Umarım size böyle bir ricada bulunmam canınızı sıkmamıştır.
Hayır, hayır ama bir şey var.
Neymiş o?
E daha işe gireli iki gün bile olmadı. Kocanıza ne deyip de izin isteyeceğim?
Dert ettiğiniz şeye bakın. Yarın sabah dükkana gelince bavulunuzun gelmediğinden bahsederek Paris'e gitmek zorunda olduğunuzu söylersiniz.
Evet, bakın bu olur işte.
Güzel. Alın şu zarfı.
E, ne var bunun içinde?
Para var.
E, ne yapacağım bu parayı?
E, yol ve yemek masraflarınızı bunun içinden çıkarın. Geri kalanını da şeye, yani ona verirsiniz.
Tamam, tamam. Ee, Maurice değil mi? Ona vereceğim.
Evet.
Evet, kalan parayı ona vereceğim. Kabul. E, söyleyin bakalım bu mutlu adamı gideceğim kasabada nasıl bulacağım?
Soyadı Toiler'dır. Adresi zarfın üzerinde yazıyor.
Pekala.
Gidecek misiniz?
Gideceğim. Ve bana güvenebilirsiniz.
<gasps> Şey...
Evet, neden sustunuz? Yoksa başka bir şey daha mı söylemek istiyorsunuz?
Hayır, yani evet.
Tamam, devam edin lütfen.
Maurice'e deyin ki imkanını bulur bulmaz kendisini telefonla arayacağım. Evet, evet, evet böyle söyleyin.
Peki, söylerim.
Ah, teşekkür ederim. Ben artık evime döneyim.
E, bir şey ikram etseydim size?
Hayır, hayır, iyi geceler.
Harika. Harika. Ne güzel. Sefil yaratık. Sen bu nikbin yerde kendisine yakın olabilmek için ölü gömücülüğü yapmaya bak. Sonra o senden saralı sevgilisi için arabuluculuk yapmanı istesin. Rezilliğin bu kadarına da pes doğrusu.
Ha, demek Paris'e gitmek istiyorsunuz.
Evet Bay Castaigne, eşyalarım gelmedi. Çaresiz benim gidip almam gerekiyor.
Hı hı. Peki kaç gün kalacaksınız?
Ha, fazla değil, sadece bir gün. Yarın sabah dönerim sanıyorum.
Pekala. Gidin Blaise, gidin.
Hah, teşekkür ederim. Aa, Bayan Castaigne.
Evet Bay Blaise.
Paris'ten bir şey istiyor musunuz?
Hayır Bay Blaise, üzerinize düşeni yapınız yeter.
Bay Maurice! Bay Maurice!
Evet.
Ee, Maurice Tollier, e, siz misiniz?
Evet, ne istiyorsunuz benden?
İçeri girmeme izin verirseniz ziyaretimin sebebini açıklarım.
Girin bakalım.
Sizi ilk defa görüyorum. Kimsiniz?
Adım Blaise Delange.
Bu kadarı yeterli değil. Biraz daha bilgi verin.
Ee, cenaze levazımatçısı Ashley Castaigne'in yardımcısıyım. Castaigne'i tanır mısınız?
Evet, tanırım. Demek onun yardımcısısınız ha? Yani bir mezarcı yamağı olarak ölü gömüyorsunuz, öyle mi?
Çok doğru. Ölü gömüyorum.
Ama bunun yanında başka işlerle de uğraşıyorsunuz galiba.
Ne demek istiyorsunuz?
Çok açık değil mi söylediklerim? Başkalarının işine burnunuzu sokarak casusluk da yapıyorsunuzdur.
Casusluk mu? <laughs> Evet. Ne demek istediğinizi anladım.
Doğrusu pek zekisiniz.
Evet, yanılmadınız. Ben bir casusum. Yalnız bir farkla. Sadece Germaine Castaigne'in hesabına çalışan bir casus.
Kısa kesin de buraya neden geldiğinizi söyleyin bayım.
Kocası bugün karısının sizinle fingirdeşmesine mani oldu. Herhalde mazur görürsünüz onu.
Nasıl? Anlamadım.
O zaman daha açık anlatayım. Dün gece senin yüzünden evlerinde kavga çıktı. Mezarcı kocası Bayan Germain'i feci şekilde dövdü.
Hayır, olamaz.
Adam bir şeylerden kuşkulanmış olacak ki karısının buraya gelmesini istemedi. Kadın da ister istemez durumu size haber vermemi istedi.
Anlıyorum. Demek bugün gelmeyecek.
Gelmedi diye üzülme. Sana bu zarfı yolladı.
Ne var bunun içinde?
Bunun içinde sizin bir haftalık harçlığınız var mı?
Nasıl? Ne demek istiyorsunuz?
Her şeyi iki defa mı anlatacağım size? Getirdiğim para sizin bir haftalık harçlığınız. Yani Germaine Castaigne kocasının ölülerin sırtından kazandığı paradan tırtıkladığını sana gönderdi.
Tamam tamam, açıklamana gerek yok. Kaç para göndermiş acaba?
Neden açıp kendin bakmıyorsun?
Hepsi hepsi dört bin frankmış.
Ha, az ama yapılacak bir şey yok. Kasabalılar ölmemek için var güçleriyle direniyorlar.
Alayı bırakın monsieur.
Ha, alay etmiyorum, gerçekleri söylüyorum. Yerinizde olsam Côte d'Azur'da yaşayan zengin kart kadınların peşine düşer, onları tırtıklamaya bakardım.
Terbiyesizlik etmeyin de çekip gidin buradan.
Aa, terbiyesizlik mi? Terbiyesizlik ha? Sen terbiyesizliğin ne olduğunu biliyor musun erkek müsveddesi?
Ha, yeter artık. Çekilmez oldunuz. Sizi kapı dışarı etmekten başka çare kalmadı. Defolun! Defolun buradan!
Çek elini yakamdan.
Hayır, çekmeyeceğim, defol buradan!
Al bakalım o halde.
Aa!
Bu sana ders olsun. Bir daha bana elini sürecek olursan seni gebertirim. Pis serseri. Sen benimle baş edebilecek güçte misin ki beni dışarı atmaya kalkıyorsun ha?
Yardım edin!
E, bu sesler de ne böyle ha? Neler oluyor?
Korkmayın. Morris'in sara krizi tuttu galiba.
Sahi mi madam?
Evet, ben ev sahibiyim. Birkaç kere doktora görünmesini söyledim ama beni dinlemiyor.
Niçin?
Yalan söylediğimi sanıyor. Çünkü baygınlık hali geçtikten sonra hiçbir şey hatırlamıyor. Biraz sonra geçer, korkmayın. İyi günler.
Demek Maurice sara krizi geçiriyor ha? Şuna bir bakayım. Hiç saralı insan görmemiştim. Vay canına. Şuna da bak. Gözleri büyümüş, ağzından köpükler çıkıyor. Bütün vücudu gerilmiş, yerlerde debeleniyor. Ha, demek ayıldığı zaman sara krizi geçirdiğini hatırlamıyormuş yakışıklım ha? Ha, ama ben ona hatırlatmasını bilirim. Masanın üzerindeki şu fotoğraf makinesiyle resmini çekeyim de sonradan kendisini bir görsün bakalım. Bir daha yakışıklılığına güvenip böbürlenebilecek mi? Güzel, İçinde film de varmış. Birkaç pozunu çekeyim şu hergelenin hele. Eh, bu kadar yeter. Resimleri bastığı zaman kendi gerçeğini, nasıl korkunç bir tip olduğunu görür. Belki de tedavi olmaya karar verir gerizekalı. <laughs>
Bir Kadın Uğruna adlı eserin ikinci bölümünü dinlediniz. Üçüncü bölümde buluşmak üzere, hoşça kalınız.